Tam Tam Usta. Ah, ambulans burada. Doktor McStuffins. Doktor McStuffins. Sanırım başka bir hastaya gitti. Neyse ben bir ambulansa bakayım neyi varmış. Şimdi hatırladım. Kapak açılmıyor demişti. Bir kapağa bakalım. Aa, bir şey sıkışmış galiba. <clears throat> Açılmıyor. En iyisi ambulansın üstüne çıkayım, açma mekanizmasına bir bakayım ben. Aa, mekanizma sıkışmış sanırım. Biraz gevşetelim. Evet. Bayağı gevşedi. Artık açılır sanırım. Bir inip deneyeyim bakalım. Evet, bir deneyelim bakalım. Vay canına. Sonunda oldu. Aa, bir şey sıkışmış buraya. Aa, sedye örtüsü sıkışmış. Demek ondan kapak açılmıyordu. Çıkaralım şunu.
Doktor yok mu?
Neyse, ambulansı da hallettik.
Doktor yok mu?
Joker?
Tam Tam Usta.
Ne oldu, kafanı sarmışsın öyle?
Şöyle oldu. Şu bombanın pimini ağzımla çekerken biraz fazla ısırmışım galiba. O yüzden sonra da dişime bir şey oldu. Oh, çok acıyor.
İyi, şunu şuradan alalım, şöyle bir güvenli bir yere koyalım. Gene ne kötülük peşindeydin sen ha? Doktor McStuffins de yok. Ne yapsak acaba?
Ah.
Sahiden çok mu acıyor dişin? İstersen ben bir bakmaya çalışayım ha?
Aa, yok yok yok, sen şimdi çekiçle tornavidayla falan dalarsın ağzıma.
Ben sadece sana yardımcı olmaya çalıştım. O zaman ağrılarınla kal.
Tamam tamam. Şöyle bir bakabilirsin. Bak şimdi. Aa, baksana hadi.
Tamam. Şu ellerimi bir yıkayayım, bir üstümü değiştireyim. Ondan sonra bakacağım.
Uf, tamam ver.
Önlük burada. Evet, şimdi ellerimi güzelce yıkayayım.
Evet. Şimdi kurulayalım. Artık dişlere bakabiliriz. Ellerimi de yıkadım. Artık bakabilirim dişlerine. Gel bakalım. Bakalım. Joker, bu dişlerinin hali ne? Sen hiç fırçalamıyor musun dişlerini?
Yani konumuz bu mu Tam Tam Usta? Ya sen şimdi benim şu ağrımı dindir, sonra diğer detaylara takılırız hadi. Bak iyice bak ne var burada.
Tamam, bağırma artık. Aa, bak el bombasının ipini ısırdım demiştin. Onun bir parçası dişinin arasında sıkışıp kalmış. Aa, işte bu ağrı yapıyor olmalı.
Biraz fazla ısırmışım. <laughs>
Ama bununla bitmiyor. Başka bir sorunumuz daha var.
Neymiş ha?
Bak burada bir çürük dişin var.
Dokunma. Tamam. Onu da tedavi et hadi.
O kadar da değil. Onu bir uzman bir diş doktorunun yapması lazım. Benim elimden bu kadar geldi.
Ha.
Seni ağrıdan kurtaracak kadar yardımcı olabildim.
Evet, doğrusunu istersen de kurtardın da. Teşekkür ederim.
Sanırım teşekkür etmek istedi. Neyse, ben de asıl mesleğime geri döneyim. Hoşça kalın.